A K P iktidarının dış politikada geldiği nokta. Yunanistan devleti Lozan Antlaşması'na aykırı olarak Ege'deki adaları silahlandırma, asker yığma, ülkemize karşı tatbikatlar ve hakkımız olan bölgelerde petrol aramalarında bulunmaya devam ediyor. Bu yapılanlara karşı Türkiye'den yeterince tepki gelmeyince Yunanistan devleti bir adım daha atarak Ege'de karasularını on iki deniz miline çıkaran haritayı yirmi yedi Nisan'da Avrupa Birliği'ne sunmaya hazırlanıyor. Dış politika uzmanlarına göre on iki mil olması durumunda Ege'nin yüzde yetmiş birinin Yunan karasuları olması anlamına geliyor. Türkiye'ye kalan alan ise yüzde on dokuzdan yüzde dokuza düşüyor. Türkiye'nin Ege'den açık denize çıkışı neredeyse kapanıyor. Türkiye on beş Nisan bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde Yunanistan'ın bu girişimini savaş sebebi sayacağını dönemin Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil tarafından yazılan bir mektup ile Amerika Birleşik Devletleri'ne bildirmişti. bin dokuz yüz seksen iki yılında imzalanan Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne Türkiye şerh koymuş ve Yunanistan'ın kendi karasularını tek taraflı olarak on iki mile çıkarması durumunu savaş sebebi saydığının altını bir kez daha çizmişti. Kardak Kayalıkları krizinin ardından sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan tüm parti temsilcilerinin ortaklaşa hazırladığı bir bildiriyle Türkiye'nin bu kararı yinelendi. Şimdi soruyoruz, Yunanistan'a bu cesareti kim veriyor? Daha iki ay önce Türkiye-Yunanistan ilişkilerinde bir bahar havası estiğinin sinyalleri Dışişleri Bakanı Fidan tarafından verilmemiş miydi? Kendinize hiç soruyor musunuz? Bu kadar kısa bir sürede ne yaptınız da Türkiye'nin uluslararası camiada ağırlığı ve ciddiyeti önemsenmez oldu? Hangi hareketleriniz ülkemizin uluslararası itibarını yerle yaksan etti? Türkiye'de on dokuz Mart'ta yaptığınız sivil darbenin dünyada bizi hangi ülkeler kategorisine indirdiğinin farkında mısınız? Yunanistan'ın Türkiye'yi yalnızlaştırmasından ötürü bu kadar pervasız davrandığının bilincinde misiniz? Almanya'nın Sayın İmamoğlu'nun tutuklanması sonucu Türkiye'ye bir yaptırım olarak Eurofighter satışını parlamento kararıyla engellemek üzere olduğunuzdan haberiniz var mı? Oturup Erdoğan'ı övdü şeklinde haberler yaptırırken Trump'ın yanı başında Benjamin Netanyahu'nun oturduğunu, Erdoğan'ın Beyaz Saray'a iki bin on üç yılından beri adım atamadığının farkında mısınız? Sizin dış politikadaki beceriksizliğiniz yüzünden Türk Devletleri Teşkilatı'nda iki bin dokuz yılından beri verilen onca emeğin çöpe gittiğinin, dört Türkiye Cumhuriyeti'nin Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kazakistan'ın aynı anda Güney Kıbrıs Rum yönetimini tanıyarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni hukuksuz ilan ettiğinin farkında mısınız? Orta Asyalı soydaşlarımızla ilişkiyi nasıl bir ciddiyetsizlikle yürüttünüz ki bugün Türkiye Cumhuriyeti'ni Kuzey Kıbrıs'ta işgalci olarak tanıyacak hale geldiler. Ülkemiz tarihi boyunca dış politikada bu kadar paspaya bir vaziyete düşürülmemişti. Her cephede kaybeden, hiçbir kazanımı olmayan dış politika kararlarınız koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni kimsenin ciddiye almadığı bir ülke haline getirdi. Düşünebiliyor musunuz?
Nerede mavi vatan? Nerede bizim Akdeniz'deki ekonomik haklarımız? Milyarlarca lira vererek almış olduğumuz araştırma gemilerimiz nerede? İskenderun Körfezi'nin dışına çıkamıyor. Tüm bu saydığım gelişmelere dair Erdoğan da Fidan da sessiz kalıyor. iki bin yirmi sekiz ve iki bin yirmi sekiz öncesinde yapılacak bir seçimde sandık geldiğinde, iktidara gelince ülkemizin yere düşürdüğünüz onurunu yeniden hak ettiği yüksek yere çıkartacağız. Yunanistan'ın Kurtuluş Savaşı'nda almış olduğumuz haklarımızı masada almasına izin vermeyeceğiz.